Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde size sidebar kodlama kısmını anlattım. Şimdi ise size sidebar bileşen yapımını anlatacağım. Şimdi çift kategori adlı bir bileşen oluşturacağız. Bunun için fonksiyon P H P'yi açıyoruz. Evet, açtım. Önceden hazırladığım kodları function P H P'ye atacağım. Önceden hazırladığım kodlar burada. Evet, aldım. Kopyaladım ve yapıştırıyorum. Tekrar ana sayfamıza dönüyoruz. Evet, orada bir yanlışlık vardı, onu düzelttim. Şimdi birleşenlere gelelim. Evet, bak en altta gözüktüğü gibi çift kategori bileşeni eklendi. Bunu alıp buraya atıyoruz sidebar kısmımıza. Kaydediyoruz ve siteyi görüntülüyoruz. Evet, çift kategori genel olarak geldi buraya. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya giriş başında söylememiştim galiba. Ben Hüseyin Sınmaz. İyi günler.